Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videoda dizilere giriş yapıp tanımlamaların nasıl olduğunu ve kullanıcıdan bunları alıp erişimin nasıl olacağını ve son olarak da integer olanlarda sıralamayı brute force şeklinde herhangi bir metot kullanamadan nasıl yapacağımızı göstermeye çalıştım. Burada da bu videoda da belli başlı array sınıfının belli başlı metotlarını ve object sınıfına ait birkaç tane metodu göstermeye çalışacağım. Öncelikle copyOfRange yani aralık kopyalamayla başlayacağım. İsterseniz direkt copy of var bir metodu, daha doğrusu diziyi kopyalayıp veya kesmekle ilgili. Ben copyOfRange aralığıyla başlayacağım. Array copy arrays nokta co, daha doğrusu nokta dediğimizde öncelikle şu an import etmedik henüz. Bir import edelim bunları kullanmak için, array sınıfının metotlarını kullanmak için. O da java.util sınıfının metodunun, daha doğrusu paketinin altında nokta arrays deyip, ups, arrays dediğimizde gelecek. Burada niye hata verdi? Çünkü kendi sınıfımızın ismi de arrays. Zaten aynı sınıfa sahipsin ne diye bir daha import ediyorsun demek istiyor aslında bize. Şunu arrays metotlarına gelip control space yaparsak artık bütün metotları görebiliyor olacağız. Copy of range diyelim. CopyOfRange dediğimiz mesela i2 dizisinin başlangıç indeksinden bitiş indeksine kadar, başlangıç indeksi 2 olsun. Bitiş indeksi de i2'nin sonuna kadar olsun. Tamam. Şunu bu şekilde verdik. Bu metot bize bir dizi dönecek. Bu diziyi yeni oluşturacağımız bir diziye atalım bakalım. Int dizi i4 eşittir dediğimizde i4 dizisine yeni oluşturduğumuz diziyi atadık. Hemen bunu bir system out println şöyle i4 dizisi diyelim ve alt satıra geçmeden basalım bakalım. Bir for each döngüsüyle int i i4 system out println i deyip artı şu değerleri bastıralım. Yeni kopyaladığımız diziyi bastıralım. Evet. Üçüncü indeksten, daha doğrusu ikinci indeksten son indekse kadar bastırdığını görüyoruz arkadaşlar. O da şurada 97 ve 99 değerleri A ve C char değerlerini ASCII karşılığı ve 98 değerinin de B olduğunu anlayabiliriz burada. Daha sonraki metot sort metodu. Sort metodu Java'da quick sort kullanarak yapıyor diye hatırlıyorum ama şimdi bir Java'da bakıp tekrar görürüz. Bu da array sınıfının bir metodu. Arrays.sort deyip sıralayacağımız diziyi vermemiz yetecek. Hangi diziyi sıralayalım? i4 diyelim.
Şurada i3 yapalım, hatta bunu bir sırayla gitmek istiyorum. Şunu da i3 yaptıktan sonra tamamdır. 4 tanımlaması yok. i3'ü sıraladıktan sonra bir daha basalım bakalım. Şuraya normal, şu altına da bir daha aynısını yapalım. Şuraya da sıralı diyelim. Öncesinde bir boşluk bırakalım hatta. İki satır. Çalıştıralım bakalım nasıl olacak. Evet. Normal ve sıralı şekilde gördük arkadaşlar. Bundan sonra da şöyle bir sort'a tıkladıp Javadoc'a baktığımızda evet, quick sort kullanıp O n log n karmaşıklığına sahip olduğunu çok rahat bir şekilde Javadoc'tan siz de görebilirsiniz. Array sınıfının metodu olan sort metodu için. BinarySearch de bir arama algoritması ve log n karmaşıklığına sahip. Her seferinde elinde bulundurduğu diziyi ikiye bölerek yapıyor bunu. Sağına ve soluna bakıp büyükse sağından büyükse sola bakıyor. Pardon, sağ tarafı ikiye bölüyor. Veya solundan küçükse sol tarafı ikiye bölüyor vesaire. Eğer ki dizimiz sıralı değilse de sıralı arama algoritması olan binarySearch çok rahat bir şekilde çalışır. Fakat yanlış değer döndürme olasılığı çok çok daha yüksek, bulursa da kesinlikle şans <laughs> eseri bulmuş olacak. Gelelim sıralı değerde arrays nokta binarySearch deyip hangi dizide arayalım? Bir i2'de arayalım. i2 sıralanmamış olan ve hangi değeri arayalım? i2'de 2'yi arayalım. Bu bize index döndürecek, öyle değil mi? Index eşittir. Şuraya bir tipini yazalım. Int index system out diyelim. Index değeri eşittir index dersek şuraya bir slash n koyalım. Şöyle çok daha güzel olacak. Index değerini bastıralım. Evet. I3 dizisi için şöyle hatta i2'de index değeri dersek 3 olarak verdi bize. Neydi? 2'yi buldu. Kesinlikle şans eseri verdi arkadaşlar bunu. Neydi? 2'ye böldü diziyi ve sağ taraftan küçük olduğu için sol tarafta baktı. Sol tarafın ilk elemanına eşit olduğu için verdi bunu. Çünkü 2'ye böldüğünde binarySearch algoritması 2'ye böldüğünde direkt sağ ve solun ilk elemanlarına bakıyor. Sol tarafın ilk elemanı 2 idi. Sol tarafın en büyük elemanına bakıyor daha doğrusu. Ve 2 eşit olduğunu gösterince bunun indeks değerini basıyor. Peki bunu i2'de 57'yi arayalım. Hatta i2'de 7'yi arayalım. Bakalım bulacak mı?
Evet. Bulamadı. Olduğu halde bulamadı ve eksi 5 döndü. Normalde bulamayınca eksi 1 dönüyor. Buna eğer eksi 5 olmasının sebebi 1'e 4 eklemiş durumda. Eksi değer bulunamadığı anlamını gösteriyor. 5 olması da o eğer olsaydı hangi noktada, hangi indekste olacağını söylüyor. Yani eğer olsaydı şurada olacaktı diyor olduğu halde. Bunu sıralanmış olan bir diziye göre söylüyor. Peki bunu i2'de değil de i3'te arayalım. i3'te i3 neydi? Sıralanmış olan diziydi. Şunu da şuraya da i3 yapalım. Daha bir baskı olsun. Tamamdır. i3 değerimiz ne oldu bizim? i3'teki indeks değeri eksi 4 dedi. i3'te de 7 değeri yok. Eğer olsaydı burada olacaktı. i3'te eğer olsaydı 3. indekste olacaktı diyor. Yani şurada olacaktı. Şu an doğru değeri verdi. Normalde bir öncekinde olsaydı şu indekste 5. daha doğrusu 4. indekste olacaktı demişti. Ve orada da yanlıştı zaten. Ama şu an sıralı indeks, sıralı diziye göre söylediğimde olsaydı 3. indekste olacaktı diyor. 4'ten 1 çıkardığımızda 3 ediyor ve 3 de olması gereken indeks diyor. Şöyle buna bakıp Javadoc'tan insertion point yani ekleme noktasını olsaydı eğer hangi noktada olacaktı onu bastığını siz kendiniz de görebilirsiniz. i3'te bir de son olarak 57 değerini arayalım ve binarySearch ile de işimiz bitsin. Tamam, 3 değerini bastırdı. 0, 1, 2, 3. 3. indekste olduğunu görmüş olduk. Şimdi clone'a gelelim. Clone bir önceki videoda söylemişim. Dizilerin tanımında önce referans değerini belirtip sonrasında nesneyi oluşturabiliriz demiştim. Clone metodu eğer ki sınıfımız cloneable değilse bu şekilde cloneable olmadan kullandığımızda kopyaladığımız dizinin sadece referansını kopyalıyor arkadaşlar. Bunu dikkate almamız gerekiyor. Böylece sadece referansını kopyaladığımız bir diziye eşitliğini kontrol edersek de yanlış yani false değerini alacağız. Ne olsun? Int i4 eşittir ne olsun? i2 nokta clone. Bu arada clone metodu object sınıfının klonu. Object sınıfının metodu. Bu neden hata verdi? Şurada dizi olduğunu belirtmem gerekiyor. Çünkü klonladığımızda da yine dizi şeklinde bir referans etmemiz gerekiyor. Peki bunun doğruluğunu kontrol edelim. Doğruluğunu da equals metoduyla bir kontrol edelim. Ne olacak? Boolean B eşittir i2 nokta yine object sınıfına ait olan obje equals metodunu çağırıp clone dediğimizde aslında yani mantıken bir düşündüğümüzde true dönmesini bekliyoruz. Fakat false dönüyor. Çünkü az önce dediğim gibi clone metodu klonlayacağı dizinin referansını sadece kopyalıyor. Bütün nesneleriyle beraber olduğu yeri değil. Yani bir nevi C'deki gibi pointer'ını kopyalıyor şeklinde düşünebilirsiniz arkadaşlar. System out println deyip şöyle bir slash n yapıp ne diyelim, b artı b dediğimizde false döndürecektir bize. Evet, gördüğünüz gibi false döndü. Çünkü hepsini kopyalamadı. Peki hepsini kopyalayabilmemiz için cloneable olarak oluşturmamız lazım. Cloneable sınıfını desteklemesi lazım. Bunu da sonraki aşamalarda göreceğiz. Equals metodunu da gördük. Peki clone sonucunda elde ettiğimiz nesne de aynı referansa, elde ettiğimiz referans da aynı sınıfa ait olduğu için bunu get class sınıfında da alacak olursak eşittir, yani true değerini göstereceğini, döndüreceğini görüyoruz arkadaşlar. Şunu da şurada çok rahat bir şekilde görebilirsiniz, eğer ki get class şeklinde karşılaştırırsanız bunları. Hashcode metodunun da nasıl çalıştığına bakalım. O da hemen hemen clone metodu gibi çalışıyor aslında. Eğer override etmezsek bize equals sonucunda, equals metodu sonucunda yine false değeri döndürecek. Bakalım i2 nokta hashcode dediğimizde nasıl çalıştığına bakacak olursak da eğer ki biz bu metodu da az önce söylemedim ama clone metodunu komple çalıştırabilmek için, yani bütün nesne eşitliğini sağlamak için cloneable bir sınıfı da oluşturup bunu override etmemiz gerekiyor. Referansını aldığından dolayı yine get class sonucunda aynı değeri üretiyor ama equals metodu sonucunda eşittir değerini alamayacağız beklediğimiz gibi. Hashcode için şu int hash 1 diyelim, eşittir. Şöyle oluşturduk. Hash 2 bize bir integer değer döndürecek çünkü hashcode. Ve hangisi için int hash 2 diyelim. Ona da i2, daha doğrusu i4 nokta hashcode diyelim. Ve sonuç olarak ekrana hem hash 1'i Şöyle yapıp artı hash 1 diyelim. System, şurayı kopyalamak daha kestirme olacak. Şuraya da ups, yanlış oldu, affedersiniz burası için. Tamam. Hash 2 dediğimizde ekrana bastıracağı kodları görelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi equals'un şurada clone sonucunda equals metoduyla false değerini almamızın sebeplerinden biri de hash kodu ve bunların ayrıntılarını da ileride daha net bir şekilde göreceğiz arkadaşlar. Eğer ki equals ve clone metotlarını override edersek hashcode sonucu olarak da bütün her iki nesnenin de komple eşit olmasını sağlayıp equals metodu sonucunda da true dönmesini sağlayabiliriz. Umarım bu derste yararlı olmuştur arkadaşlar.